Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda sosyal medyadan tanıdığınız, çok iyi tanıdığınız Özlem Kosif yanımızda.
<laughs>
<laughs> Bugün tedavisiyle ilgili biraz sohbet edeceğiz. Aslında kendisini tanıyorsunuz ama kendisine ilgili biraz sohbet edeceğiz. Keyifle izlemenizi diliyorum. Bayağı heyecanlıydım bu arada.
Vallahi çok heyecanlı geldim. Böyle dün stresten uyuyamadım hatta.
<laughs>
Yani ilk defa böyle bir şey yaptıracağım. Yıllarca böyle tel taktırmayı düşünmüş ama bir cesaret edip adım atamamış bir insan olarak hele bu plaklar şu anda benim için olay bir şey yani.
Aynen aynen. Şeye benziyor aslında. Ya böyle denize gireceksin ya, böyle su biraz soğuk geliyor ilk önce.
Hı hı.
Hani gireyim mi girmeyeyim mi? Ama girdiğiniz zaman bir rahatlıyorsunuz, artık alışıyorsunuz ve yüzüyorsunuz yani.
İnşallah.
Öyle bir şey yani açıkçası.
İnşallah. İnşallah.
Özlemciğim seni tanıyalım ilk önce. Gerçi tanıyoruz da.
Tanıyorsunuz <laughs> artık.
<laughs>
Yani benim sosyal medyada zaten güzel bir kitlem var. Böyle kadın bir kitleye hitap ediyorum. Eğlenceli videolar çekiyorum.
Aslında çok samimisin. Zaten muhtemelen büyük bir başarı bundan geliyor.
Evet.
Yani gerçekten samimi.
Teşekkür ederim.
Ve samimi olduğun zaman zaten başarı da geliyor yani açıkçası.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok şükür. Evet.
Bugün de kesinlikle rahat ol. Herhangi bir ağrı, sızın vesaire kesinlikle olmaz. Çünkü sabit tedavi gibi değil yani Invisalign tedavisi.
Hı hı.
Dolayısıyla çok rahat geçecek, merak etme. Ufak böyle attachment'lar falan var. Onları monte edeceğiz, takacağız.
Çıt çıt gibi bir şey mi? Hı hı.
Aynen aynen, çıt çıt gibi bir şey. Bunlar dişlerinde kalacak tabii. Onu anlatırım zaten, içeride bir şey yaparız.
Ya beni stres yapan şey şu. Ben normalde hani hep söylüyorum ya, benim alt dişlerim özellikle çok bozuk. Bütün <laughs> takipçilerim bilir bunu. Ve şeyim böyle, ben normalde hani takmam etmem ama böyle çok böyle artık niye dişlerini yaptırmıyorsun?
Estağfurullah.
Tek sebebi zaman. Yani o kadar uzun, bir de artık yaşım geçti diyorum.
Evet.
Tabii çok da yaşlı değilim <laughs> ama o kadar uzun zaman böyle hani durmak istemiyorum otellerle.
Estağfurullah. <laughs>
Bir de tel böyle insanın ağzına çok yara yapıyormuş falan diye duydum ama benim etrafımda çok fazla derecede böyle tel yaptıran etrafında insan oldu ve hepsinin %100 müthiştir.
Aynen. Evet. Evet. Doğru.
Yani simaları değişti hocam yani.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi ben de bu tel yani 2 seneden önce bitmez, bitmez falan hep böyle bir araştırdım.
Doğru.
Hep bununla karşılaştım. Ama şimdi bu plak tedavisi galiba bir yarısı kadar bir tedavi.
Kesinlikle. Öyle olacak muhtemelen.
Hele düzenli kullanılırsa.
Tabii tabii. Bir de yani çok rahat tabii. Yani daha konforlu bir tedavi açıkçası.
Aynen öyle.
Aslında Özlemciğim bu bir ortodontik tedavi. Sonuçta sabit de olsa, tel de olsa, yani Invisalign de olsa ya da şeffaf plak da olsa bir süreç yani tabii.
Hı hı.
Bazen şey deniyor ya, Invisalign kullanacağım tamam, sanki hiçbir tedavi görmüyor gibi. Yani öyle de lanse ediliyor. Biraz öyle de hani tanıtılıyor. Öyle değil yani tabii.
Tabii canım, mutlaka.
Ha, biraz bir zorluğu var tabii alışana kadar vesaire.
Tabii.
Fakat yani bunu sabit tedaviyle kıyasladığımız zaman konfor açısından bayağı var.
%50 fark var mı hocam mesela? Değil mi?
Yani bayağı var, öyle söyleyeyim.
Benim sizin buraya geldiğimde o zaman böyle özellikle çok genç takipçim yazmıştı.
Evet.
Kullanıyorum. Çok memnun kaldım Özlem abi.
Aynen.
Yani mesela gençler daha hevesli ve şey yazan vardı bir tane.
Evet.
Böyle üniversite çağlarında bir kız yazmıştı. Şeffaf plak kullanıyorum Özlem abla. Ben onu o kadar böyle çok severek başladım ki ama çok istikrarlı bir şekilde takmış.
Evet, evet.
Çok uzun bir şey yazmış. Beni böyle motive etmek amaçlı. O kadar memnun kaldım ki diyor. Şimdi şeye geçmiş. Ne deniyor ona sonrasında çıkarınca bir şey var ya.
İşte pekiştirme tedavisi dediğimiz işte
Heh, ondayım dedi. Görseniz bana bir sürü resim atmış falan.
aynen.
O beni böyle bayağı bir gaza getirmişti hatta.
Aynen, aynen. Çok konforlu, çok rahat yani sabit tedaviye göre. Dolayısıyla yani ama tabii insan kafasında soru işaretleri oluyor.
Tabii.
Acaba rahat edeceğim mi, alışabileceğim mi falan. Kesinlikle alışırsınız. Çok rahat yani öyle söyleyeyim.
Ya benim sadece dışarıda, gerçi şu pandemi döneminde öyle bir şey kalmadı ama ne bileyim bir kahve içiyoruz. Dışarıdayken yanımıza bir şey almak istiyoruz atıyorum.
Evet.
Ya da mesela sakız çiğnemeyi çok seviyorum ben. <laughs> Yani bunlarda mesela kısıtlanabilecek miyim? Yoksa yani net olarak bir gün boyunca ne kadar takmalıyım gün içerisinde?
Ya şimdi ne kadar fazla takarsanız ama şöyle bir 20 saat, 19-20 saat falan ortalama takmanız gerekiyor yani daha.
O kadar iyi. Ortalama.
Çünkü eğer takmazsanız kuvvet gelmiyor. Yani sonuçta işini tel taktığımız zaman sabit kalıyor ve 24 saat kalıyor yani tedavi bitene kadar kalıyor. Bunda da tabii şey var aslında, bir rahatlık oluyor. Yani çıkardım, yemeğimi yedim, sonra hani 2-3 saat daha ondan sonra takayım dediğiniz zaman yani biraz tedaviyi yavaşlatıyoruz yani.
Yavaşlatıyor.
Dolayısıyla hani kullanmanız daha iyi olur.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Tabii bunda şöyle bir şey var işte. Ben de o oluyor. Acaba şuna düşer miyim diyorum hep. İşte tel taktığımızda bunu biliyorum ki ben ne yaparsam yapayım kendi başıma bu buradan çıkmayacak. Ama bu şeffaf plakları biliyorum istediğim zaman çıkarabilme durumum var. Hani dayanamaz mıyım, çıkarır mıyım falan filan diye böyle bir şey var. Ama herkes şey diyor şimdi de hani yok alışacaksın.
Aynen, aynen.
Çünkü benim ön dişlerim protez diş. Yıllardır kullanıyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Onları böyle 2-3 gün sürmüştü. Ağzımda böyle bir şey varmış gibi hissediyordum.
Kesinlikle. Ya ilk takıldığında görürsünüz zaten. Şimdi ilk takıldığında biraz alışana kadar bir zaman tabii işte bugün, yarın falan biraz ama rahatlıyor.
İnşallah.
Yani alışırsınız, çok rahat alışırsınız. Ve de tabii bu plak sadece dişleri kapsadığı için yani dişleri sadece ilgilendiriyor. Yani damak vesaire oraya dokunmuyor. Çok daha rahat ediyorsunuz. Yani konuşurken de diliniz çok rahat. Yani şey gibi değil. Mesela sabit tedavide bir batmalar oluyor vesaire.
Evet. Su içiyoruz.
Ama
Mesela oraya su birikiyor mu? Tükürük birikiyor mu?
yok yani şimdi bazı hastalarımızdan şeyler geliyor işte ya hocam biraz tükürük falan ama zaten damakta bir şey yok. Sadece dişlerde olduğu için çok fazla bir aynen ama su içebilirsiniz mesela çok rahat yani herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Evet. O aralık da kalmıyor o zaman.
Yani Invisalign'lar ya da şeyler, şeffaf plaklar varken çok rahat su da içebilirsiniz mesela sıvı.
Hı hı. Peki bir şey daha soracağım hocam aklımdayken.
Tabii.
Böyle aklıma geldikçe ben soruyorum size.
Lütfen.
Yani mesela dişlerden bunları çıkardık. Dişlerimizde tedavi bittimi sürecinde ciddi bir sararma oluyor mu? Sonuçta uzun bir dönem kullanılmış olacağı için.
Evet, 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 evet.
Yani işte sararma ya da bu diş minesine zarar verme böyle bir şey olabiliyor mu?
Evet, böyle bir şey yok. Zaten normal tedavide de böyle bir şey yok.
Yok değil mi?
Yani normal dediğimiz sabit tedavide de böyle bir şey yok. Bazen şey deniyor, ya hocam işte braket taktık, sabit yaptık, işte dişlerimiz.
Onu bir beyazlatma duyuyorum ama ben. Herkes beyazlatma yapıyormuş sonrasında.
Yani şöyle oluyor bazen, özellikle daha fazla erkeklerde oluyor.
Uzun sürdüğü zaman tedavi yani fırçalama, yine de hijyen çok önemli.
Fırçalamıyorlar. Evet, doğru.
Ve ne oluyor? Braketin etrafında tabii ki plak birikiyor ve dolayısıyla çürük başlıyor. İşte beyaz lekeler, kahverengi lekeler dediğimiz şeyler ama bu şeffaf plak Invisalign tedavisinde öyle bir şey yok kesinlikle.
Yok. Peki bu şeffaf plakları taktık. Damağımıza kadar geliyor mu? Zaten takacağız şimdi de <laughs> heyecanlıyım.
Yok, <laughs> damağa gelmiyor. Yani tam dişin kontürü de diyelim ona.
Sadece diş kemiğini. Heh, o kadar.
Damağa kesinlikle herhangi bir baskısı yok.
Çünkü ben şeyden soruyorum bu arada bunu. İşte yok damağımı vurur mu? İşte annem mesela benim diş yaptırdığında şey o kadar böyle canı yandı ki yok ben takamayacağım falan diye.
Evet. Evet. Yok. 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 Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey olur mu? O vurma bilmem ne acıma böyle enfeksiyon falan.
Yok. Yok. Yok.
O yüzden soruyorum.
Kesinlikle. Plak iyi oturmadığı zaman bazı arkadaki bölgelerde çok minik böyle bir şeyde bir şeyimiz oluyor plakta, bir uzunluk oluyor vesaire. Onu da çok rahat törpüyle, hatta siz evde bile çok rahat yapabiliyorsunuz.
O derece.
Böyle törpüyle tabii tabii. Yani gelmenize gerek yok.
Yani
Yani acil yok bu işin, öyle söyleyeyim.
süper. Bir de şey çok iyi arkadaşlar yani ben de ağız alışkanlığı arkadaşlar diye hitap ediyorum. Sizin takipçileriniz ama yani gerçekten benim için en güzeli ve daha tel tedavisinden daha kısa sürede olması. Hele düzgün kullanırsak.
Düzgün kullanırsanız. Evet.
Ve onun dışında da şöyle bir şey beni cezbeden mesela oldu.
Tabii.
Dışarıdan görüntü olayı kötü değil. Bir de atıyorum bir gece bir dışarı çıkmam gerekti, bir düğün var, bir etkinliğe katılmam gerekiyor.
Evet. Tabii. Aynen.
Hani o diş telini bekleyen insanlar var mesela. Evliliğini erteleyen insanlar var.
<laughs> Kesinlikle.
Gerçekten öyle var. Benim etrafımda var.
Evet.
Tel taktırıyor. Diş telleri çıkıyor, düğününü öyle yapıyor.
Evet.
Özellikle o güzel fotoğraflar, yani ömrümde bir kere çektireceğim diyor. Gelinlik fotoğrafını.
Bir de güzel tarafı biliyorsun şey yapmıştık. Yani bu dijital bir tedavi yapmıştık. İlk önce Clean Check.
Evet, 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 çok güzeldi.
Önce şeyi görebiliyorsunuz. Yani nasıl olacağını görüyorsunuz. Yani sonucu görüyorsunuz. Yani mesela biz bunu diyelim ki sabit tedavide bunu bu şekilde gösteremiyoruz. Yani şöyle buradan böyle gelecek, şöyle olacak diye.
Yok.
Öyle bir şey olmuyor yani. Dolayısıyla hani o da bir avantaj açıkçası.
Evet.
Bence çok rahat geçecek yani.
Evet. İnşallah. Vallahi çok heyecanlıyım. Böyle takınca nasıl olacak, nasıl hissedeceğim. Bir de gözükmemesi de çok iyi ya.
Evet.
Bu arada hocam bir şey daha sormak istiyorum.
Evet.
Yani özellikle sigara içen insanlar için. Yani bunu tercih edenler illaki vardır da. Hani sigara kullanan kişilerde bunu takarken, atıyorum sigara içerken bu plağı çıkartmak zorunda mı?
Evet. Bizim tavsiyemiz o. Yani çıkartın falan.
Daha doğru.
Ama tabii daha doğru. Ama kimse bu kurala uymuyor gibi geliyor bana.
Uymuyorlar değil mi?
Evet.
Doğrudur illaki. Çünkü o bile zor geliyordur bir iki dakikalık bir iş için.
Aynen. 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 Plaklar değiştiği için Özlemciğim biliyorsun.
Evet, şimdi onu söyleyecektim. Evet.
Plaklar değiştiği için dolayısıyla hani o sararma vesaire. Şimdi diyelim ki 14 günle başlıyoruz. Ondan sonra 10 güne iniyoruz. Mesela 8 olabiliyor. 7 günde değiştirebiliyoruz.
Bir haftada bir plak değişeceğiz.
Da evet onu da gelebiliyoruz ama tabii ona biz karar veriyoruz.
Süper ya. Çok iyi. Tabii. Sen kafana göre değiştirmiyorsun herhalde.
<laughs> Dişin hareketine göre aynen. Dişin hareketine göre tertemiz oluyor. Bakım kristalleri var bunun böyle. Fırçalayabilirsin. Corega denen bir tablet var. Onunla da çok güzel bir temizlik olabiliyor. Dolayısıyla çok rahat bir sistem gerçekten.
Valla ben o kadar içim rahat ki hocam. Yani sizi hem çok sevdim hem böyle çok kendimi böyle emin ellerde hissediyorum.
Gerçekten rahat olun. Sağ ol.
Kübra ve Özgür Bey sayesinde iyi ki de tanımışım sizi.
Sağ ol. Sağ ol.
Hem böyle çok sabırsızlanıyorum. İnanın dün gece bile şeydim. Ya ben bu işe girdim ama plaklar da geldi. Hep bugüne kadar bekliyordum bu süreçte. Çünkü uzun bir süreç.
Evet.
Plakların beklenmesi, o zaman gelmesi. Burada yurt dışından nereden geliyordu hocam?
Amerika'dan geliyor. İşte Amerika'dan Hollanda'ya geliyor.
Amerika'dan geliyor.
Ondan sonra bize geliyor. Tabii pandemi olduğu için biraz daha yavaş geldi plaklar biliyorsun.
Evet. Peki bir şey soracağım ya.
Tabii.
Şimdi bu plaklar diyorsunuz ya işte 15 günde bir haftada bir biz karar vereceğiz buna.
Aynen, aynen.
Peki şimdi bütün plaklar geldi mi? Bu sürecin ne kadar zamanda biteceğini nasıl biliyor?
Bütün, evet, evet.
Bu yapay zeka sayesinde mi yine?
Ya şimdi aslında yapay zeka bize yardımcı oluyor açıkçası.
Evet.
Sistem şöyle çalışıyor. Biz biliyorsun taramanı yaptık vesaire.
Evet, evet.
Ondan sonra bir model oluşturuyoruz. Yani dijital bir model. Önce ben bir reçete yazıyorum. Bir tedavi planını yapıyorum. Fakat bir yapay zekaya gidiyor. Ondan sonra o yapay zekadan sonra teknisyenlerimiz var yani Costa Rica'da oraya gidiyor. Tekrar bana geliyor. Öyle üçlü bir şekilde bunu çalışıyoruz. Tedavi planı bitiyor. Sen de okey diyorsun.
Evet.
Ondan sonra ilerliyoruz yani öyle söyleyeyim. Yani sırf yapay zeka değil yani işin içinde.
Peki ben buraya ne kadar zamanda bir size geleceğim ve siz diyeceksiniz ki yok, biraz şu kadar daha gerekiyor.
Aynen. Mesela sendeki işlem atıyorum 10. plakta 3 ay sonra göreceğim seni mesela. O şekilde rahat edebiliyoruz mesela.
Ben bunları böyle kendim değiştirebileceğim değil mi hocam evde?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten güzel.
Yani bütün kullananlar yapıyor bunu yani.
Aynen.
Ben de <laughs> yaparım diye düşünüyorum.
Güzel tarafı da o yani. Şimdi bizim sabit gören hastalarımız da var mesela. Sabit tedavi gören hastalarımız var. Orada mesela çok sıkıntı. Pandemide çok sıkıntı yaşadık. Çünkü gelemiyorlar.
Tabii.
Ama Invisalign kullananlar direkt şeylerini gönderdik. Plaklarını gönderdik. Evde değiştiriyorlar, kullanıyorlar. Çok rahat. Büyük bir avantaj açıkçası.
Süper ya, çok iyi. Tabii tabii, kesinlikle öyle.
Pandemi döneminde bunu gördük açıkçası.
Hı hı.
Aslında şöyle diyebiliriz. Yani bir dijitalleşme, hani herkes dijitalleşmeyi konuşuyor ya.
Aynen öyle.
Bu da bizim tabii ortodontide bir dijitalleşmemiz yani öyle söyleyeyim. Bize bayağı bir yardımcı oldu yani.
Evet, bu şeffaf plakların bir de ben şey duydum, hani nasıl söyleyeyim, daha böyle bilinmeyenler. Şimdi bu şeffaf plak bizim kullandığımız marka galiba en üst seviye şu anda benim bildiğim, araştırdığım kadarıyla da öyle.
Invisalign. Evet. En iyisi evet. Öyle söyleyeyim. Tabii en iyisi aynen aynen. En eski ve şu anda evet.
Aynı, evet. Bir de böyle buna benzerler çıkmış. İşte benim takipçilerimden aslında ben bu anlamda dönüş aldım. Yani mesela evet, evet, evet.
Aynen. Değişik firmalar var, değişik şirketler var yani. Mesela in-house dediğimiz bir sistem var. Yani kendiniz de yapabiliyorsunuz bunu işte belli bir şeyde basma makineleri var vesaire falan. Tabii buna benzemiyor. Yani çok üst düzey bir sistem öyle söyleyeyim.
Tabii.
Kesinlikle o konuda.
İşte evet.
Zaten biz de onu yapıyoruz. Takipçilerime iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Koronasız günler diliyoruz. Özlemciğim istersen başlayabiliriz.
Vallahi geçelim, başlayalım aynen.
Geçelim.
Çok heyecanlıyım. Artık konuşmak istiyorum plaklarımla.
<laughs> Aynen. Görüşmek üzere.